bin dokuz yüz kırk üçte Siirt'te başladığımız serüvenle Türkiye'nin dört bir köşesinde mutluluk, güven ve huzur inşa ettik. Kurulduğumuz günden beri konuttan hastanelere, altyapı tesislerinden okullara kadar beş yüzün üzerinde projeye imza attık. Şehir büyüklüğünde üç yüz bin kişiden fazla insanın yaşadığı yaşam projelerini hayata geçirdik. sekiz yüz yatak kapasitesine ulaşan hastane projeleriyle sağlık sektörüne katkıda bulunduk. Yüze yakın okul projesiyle Türkiye'nin geleceğine katkıda bulunduk. Dinar, Gölcük ve Van depremlerinden sonra afet bölgelerinde inşa ettiğimiz konut ve tesislerle binlerce insanı yeniden yuva sahibi yaptık. Ayrıca çevre teknolojilerine yatırım yaparak Türkiye'nin en büyük atık su arıtma tesislerinin yapımcısı ve işletmecisi haline geldik. Kuzu Grup. İmza attığımız her konut projesini bir prestij projesi olarak görüyoruz. Değişen yaşam standartlarına ve yeni konut trendlerine göre şekillendirilen her konut projesi kendi başına bir marka haline geliyor. Geleceğin hayat anlayışını bugüne taşımak için çalışarak dokunduğumuz hayatlara değer katıyoruz. Gerçekleşen her konut projesi yenilikçi vizyonuyla Türkiye'nin imajına katkı sağlıyor. Tamamlanan on bir milyon metrekare inşaat alanındaki yüz binden fazla konutla farkımızı ortaya koyuyoruz. Son yılların en çok ses getiren projelerinden olan İstanbul'da Sea Pearl Ataköy, Ankara'da ise Kuzu Efekt ve Kumru Ankara, Kuzu Grubun farkının en önemli kanıtlarından. Sea Pearl Ataköy sadece deniz manzarası değil, denizle iç içe bir yaşam fırsatı sunarak İstanbul'un tek premium yaşam projesi olma özelliği taşıyor. yüz yirmi yedi bin altı yüz metrekare alan üzerine inşa edilen Sea Pearl Ataköy projesi, otel, rezidanslar, sosyal tesisler, dünya mutfaklarından örnekler sunan restoranlar, butik mağazalar gibi birçok farklı bölümden oluşuyor. Kuzu Efekt projesi ise Ankara'nın ilk LEED Gold hedefli karma kullanım binası olma özelliğiyle Ankara'ya değer katacak konsept bir yaşam alanı olmaya hazırlanıyor.
Deneyimimizi ve modern bakış açımızı tüm Türkiye'ye ulaştırmak için Van'dan İzmir'e, İstanbul'dan Siirt'e, Türkiye'nin birçok farklı bölgesinde taahhüt projelerine de imza atıyoruz. Ankara'da yapılan Sincan Spor Kompleksi, her türlü tıbbi donanıma sahip Siirt Devlet Hastanesi, tarihi koruma altına alan Afyon Tarihi Lise Binaları Restorasyonu, deprem yaralarına ilaç olan Afyon Dinar, Kocaeli, Gölcük ve Van deprem konutları. Türkiye'nin dört bir yanında TOKİ projeleri. Kuzu Grubun tüm Türkiye'yi kucaklayan bakış açısının birer sonucu. Yaşanabilir bir dünya için çevre teknolojilerinin önemini bilen Kuzu Grup bu alanda da hızla ilerliyor. Bugün yirmi sekiz biyolojik arıtma tesisi, altmış sekiz pompa istasyonu ve beş yüz elliden fazla çalışanıyla Türkiye'nin en büyük atık su arıtma tesislerinin yapımcısı ve işletmecisi konumundayız. Bursa Atık Su Arıtma Tesislerinin işletmesini alarak bu alandaki hizmetlerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. İstanbul ve Antalya'nın sahil bölgelerinde inşa ettiğimiz arıtma tesisleriyle sahillerimizi daha yaşanabilir bir hale getiriyoruz. Kurulduğu günden bu yana emin adımlarla büyüyen Kuzu Grup, bu başarı grafiğini korumak için var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Hem kendi markasının hem de Türkiye'nin kalkınma ve ilerleme dinamiklerine hizmet etmek Kuzu Grubun birincil hedefi. Bu doğrultuda Kuzu Grup için atılacak daha çok temel, koyulacak çok tuğla, tamamlanacak çok proje var. Kuzu Grup.